Bu jandarma ne her gün köye geliyor? Bir sıkıntım var.
Kaçak varmış dede, onu arıyorlar.
Ha, tövbe ki bulabilirseler.
Bence de dede, çok zor.
Haydar çık, gittiler. Kimden gizleniyorsun?
Bilmene gerek yok. Sıkıntıdan kendime iş çıkartıyorum ben.
Haydar, beş yıldır buralardasın. Daha ne iş yaptığını çözemedim.
Boş ver. Fazla kurcalama sen. İşine bak.
İn misin, cin misin? Kars'ta bir garip yabancı.
Hayırdır? Yabancılardan korkuyor musun?
Kızma hemen ya. Sana da bir şey demeye gelmiyor ya.
O zaman sen de damarıma basmayacaksın. Sana daha önce de söyledim. Ben geçmişimi silmişim. Sen de fazla kurcalama.
İyi madem, ben de gideyim. Senin de işin var.
İyi olur. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi.
Tövbe tövbe, kovar gibi ya.
Herifçioğlu'na bak ya.
Hayırlı işler Muhammed. Beyaz mum var mı?
Ha yok abla ya. Satılmıyor artık. Herkesin elinde şarjlı lamba var.
Aa eskiler ah, insan özlüyor o yılları.
Ee yenge, Haydar abiden ses soluk yok mu?
Yok canım yok. Adam sır oldu gitti.
Haydar abi işini bilir yenge, sen rahat ol.
Öyle de özlüyor insan. Yaşıyor mu yaşamıyor mu? Merak ediyorum işte.
Yenge, Demet ablanın bir ağzını ara istersen. Onların köyde bir evi olacaktı. Haydar abi orada gizleniyor olabilir.
Sıkıştırıyorum öyle de ama bu konuda çok ketum.
Kimin kardeşi? Sorma sayıp yenge, mumlar ne için?
Şu yukarıda bir türbe var. Demet ablayla oraya gideceğiz. Mumu da istedim ki mum yakacağım. Biraz da iplik bağlayacağım.
İnşallah ablam, İnşallah bulursun.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ ol ablam.
Abla su lazım mı? Abla
Yok çocuklar, su mu lazım değil. Hadi gidin başka yerde satın.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah dedem, ah pirim, şu Haydar'ın doğru yol bulmasını, benim için tekrar geri dönmesini sağla ne olursun. Sana yalvarıyorum, beni boş çevirme dedem.
Yaprak, hadi işin bittiyse gidelim. Burada durmak beni çok korkutuyor.
Tamam abla, geliyorum.
Gıncıko dedeye sığındım geldim abla. Önce Allah sonra dedem. İnşallah Haydar'ı bulmamıza bir vesile olurlar.
Beş yıl oldu. Sanki abim sıra kadem bastı.
Bana gideceğini zaten söylüyordu abla. Ama benimle vedalaşmadı. Bir cümle bile kurmadan gitti benimle.
Niye gidecekmiş ki? Derdi neydi?
Kapı numaralarımıza kadar biliyorlar. Beni ele geçirmek için size zarar verebilirler dedi. O kadar şey söyledi ki hangi birini anlatayım ki sana ben?
Aslında kaçarak fedakarlık yaptığını zannetmiş.
Abla hiç kafanda şöyle kuramıyor musun? Acaba abin nereye gitti? Bulamaz mıyız biz Haydar'ı?
Yaprak, sen de düşündüğümüz her yere baktık.
Köy, köye bakmadık ama abla.
Yok, ne yapacak ki abim köyde?
Gizlenmek için olamaz mı abla?
Yok, sanmıyorum Yaprak.
Sen şu adresi bana versene abla. Ben Kars'a gideceğim.
Sanırım sen ciddisin.
Evet abla gideceğim. Çünkü başka seçenek bir yolum yok.
Abimin hoşuna gitmeyebilir ama.
Gitsin gitmesin abla. Sanırım sen de bir şeyler biliyorsun. Ah ablacığım ah. Neler çektiğimi görmüyor musun yıllardır?
Seni yalnız göndermeyeceğim. Ben de geleceğim.
İyi olur be abla. Sen de bana yoldaşlık edersin.
Abim bulamasak da baba ocağını bir ziyaret eder, gezer geliriz.
Benim içime doğuyor be ablam. Abini Kars'ta bulup ve getireceğiz.
İnşallah Yaprak, inşallah.
Annem Haydar'ı bulacağım umuduyla Kars'a gidiyor biliyor musun?
O nereden çıktı ya?
Annemin Haydar'a olan tutkusu gözünü kör etmiş valla. Aradan onca yıl geçti, hala Haydar'ın peşinden koşuyor.
Ya annemde zerre kafa yok. Bu adam onun sonu olacak haberi yok.
Peki biz ne yapacağız?
Koca adam oldun artık. Ona ihtiyacın yok. Bir çaresine bakacağız elbet.
Öyle de elimiz ayağımız annemiz. Evi o çekip çeviriyor.
Korkma, ben de çekip çeviririm evi. Biraz gitsin de burnu sürsün. Nereye gidecekti o?
Kars'a.
Ne? Kars mı? İzmir'in bir ucu arkadaş.
Evet, biletleri de almışlar.
Ne biletleri ya? Kaç kişi gidiyorlar?
İki kişi Haydar'ın kardeşiyle beraber gidecekmiş.
Ha, Demet denen kadın o demek ki.
Kadın başlarına bir şey olacak demiyorlar da.
Kadınmış diye ne oluyormuş? Şu kirli erkek düşüncenden bir çık artık ya.
Tamam ya abla sen de.
Bak sana baştan söylüyorum. Lafımdan çıkarsan bozuşuruz.
Korkma abla, ben sana kıyamam.
Kesin öyledir. Haydar niye Kars'a gitmiş ki?
Orada olduklarını bilmiyorlar ki. Bulma umuduyla gidiyorlar işte.
E boşuna mı gidiyorlar yani?
Onlar da gezme maksatıyla gidiyor işte. Haydar da kim bilir ne halt yedi ki oralara kaçıyor.
Umarım cezasını çeker.
Umarım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur.
Bir kova suyun var mı acaba?
Suyu ne yapacaksın?
Yedi saattir yoldayım. Atım susuzlukta çatladı, atıma vereceğim ya.
Yedi saat mi? Sen nerelerden geliyorsun ki böyle? Kimlerdensin sen lan?
Tanımazsın.
Tanırım, tanımam. Sen hele bir söyle bakayım.
Ben Posoflulardayım.
Posoflulardan mı? Buralarda ne işin var peki? Kaçakçı mısın sen?
Kaçakçı değilim, kan davalarından kaçıyorum.
Kan davası mı? Ya bu devirde kan davası mı kaldı? Peki cinayetin var mı senin?
Övünmek gibi olmasın, üç tane.
Üç tane mi? Kaç yıl yattın sen?
Kendimi savunduğum için hakim bana yirmi bir yıl verdi.
Yirmi bir yıl mı? Üç cinayet, adam başı yedi yıl. Vay anam vay. Geçmiş olsun bari.
Eyvallah. Vereceğim mi suyu? Atım susuzluktan çatlıyor.
Bekle. Otur sen burada. Ben sana getireyim suyunu. Buyur. Suyun hazır.
Var olasın, ömrün su gibi olsun.
Eyvallah. Benim de dört tane cinayetim var. Aslına bakarsan benimki de nefsi müdafaa. Ya kimi kandırıyorum? Her biri yedi yıl olsa yirmi sekiz yıl. İçeri girersen bir daha çıkamam. Bir daha çıkamam.
Abla ben çok korkuyorum.
Korkma, sakinleş. Aklına güzel şeyler getir.
Böyle bir durumda ne getirebilirim ki abla?
Haydar'ı düşün, ona kavuşmayı hayal et.
Hadi girip alsana.
Ufaklık, sen niye izinsiz bahçeye giriyorsun?
Topu alacaktım amca.
Başlatma topuna. Bir daha bahçeye izinsiz girersen keserim o topu.
Umut hadi sene ya.
Senin adın Umut mu?
Evet.
Benim oğlumun adı da Umut'tu. Al topunu. Kızdığıma da bakma. Ne zaman istersen bahçeye gelebilirsin. Burası senin de evin. Tamam mı? Şimdi git oyna arkadaşlarınla.
Ne oldu oğlum, gittiğin yerden dönmüyorsun. Ben bir daha o herifin yanına gitmem. Ne oldu oğlum, korktun mu? Babam uyarmıştı zaten. Bu adam tekin değil. Ne yapmış ki? Bilmiyorum ama gözleri çok korkunçtu. Ben de duydum. Bir şeylerden kaçıyor ama hiç kimse bir şey söylemiyor. Şu an bize bakıyor. Ne? Kaçın!
Amca çok zayıflamışsın sen de ya.
Ne olacak oğlum üzüntüden sıkıntıdan. Siz nerelerdesiniz kaç zamandır? Yüzünüzü gören cennetlik oluyor.
Ne yapayım amca? Okul bütün zamanımı çalıyor.
Hemen de okulun arkasına sığınıyorsun.
Amca ciddiyim ya. Öğretmenler çok ödev veriyor.
Bak o babaannen sizin üzüntünüzden öldü gitti kadın.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi kadındı.
O anan ne yapıyor senin?
O Kars'a gitti kocasının arkasından.
Şu herif için kocası gibi durma.
Ne yapayım amca? Benim de hoşuma gitmiyor ama durum bu.
Demek Kars'a gitti ha.
Evet, Haydar'ın orada gizlendiğinden şüpheleniyor.
Şu herif cenanasının gözü çıktı be.
Sorma, herif katil ama elini kolunu sallayarak geziyor ortalıkta.
Karşısına sağlam biri çıksın da göreyim ben onu.
Tamam amca, ben kalkayım. Ablam evde tek, beni merak etmesin.
O bana hala kızgın mı?
Evet amca, babaannemin ölümünden sonra üstümüze çok geldi çünkü.
Üzüntüden Poyraz, üzüntüden.
Barışırsınız elbet amca.
Tabii ki barışırız. O benim canım ciğerim.
Görüşürüz amca.
Kim var orada?
Haydar, sen misin? Demet abla ve ben senin yanına geldik.
Yaprak. Sizin ne işiniz var burada?
Seni arıyoruz. Bize kafayı yedirdin sen.
Bırakın şimdi kapı önünde konuşmayı. İçeri girin çabuk. İçeri girin. Burada olduğumu nereden öğrendiniz? Şu an inanın çok şaşkınım.
Öğrenmedik Haydar. Bir bakmadığımız burası kalmıştı. Buraya geldik.
İzmir'den Kars'a dile kolay yirmi altı saat. Siz kafayı mı yediniz? Bu ne cesaret?
Yok abi, bizimki o kadar sürmedi. Biz uçakla iki saate geldik.
Ne demişler Haydar? Aşk cesaret ister.
Sizinki cesaret değil. Tam bir delilik.
Haydar, senin bu üstünün başının hali ne? Sen resmen dağılmışsın, pislik içindesin ya.
İnşaatla uğraşıyorum Yaprak. Buraya butik otel yapıyorum. O yüzden. Sen benim neler çektiğimi biliyor musun?
Asıl sen benim beş yıldır neler çektiğimi biliyor musun?
Bırakın şöyle ayakta durmayı da gelin şöyle oturalım. Kusura bakmayın. Buralarda biraz dağınık. Biraz sizin elinizdeyse iyi olacak.
Hele konuşacaklarımız bir bitsin de Haydar. Biz buraları aklar paklarız, merak etme sen.
Peki sizi gören oldu mu?
Annem aradı, Poyraz Kars'a inmişler.
Umurumda değil. Şeytan diyor arıyor ispiyonla.
Aman Poyraz, o adamla uğraşılmaz.
Zaten işim olmaz abla. Ne yapacaksa yapsın. Umurumda değil.
Derslerinle hiç ilgilenmiyorsun ama bak bu gözümden kaçmıyor.
Derslerin canı cehenneme ya.
O nasıl konuşma ya? Hareketlere çeki düzen ver biraz.
Bundan sonra böyle. Zaten okumayı da düşünmüyorum.
O nereden çıktı Poyraz?
Bizde böyle ben varken bizden hiçbir şey olmaz.
Senin eğitiminle annemin ne alakası var? Sen kendin için okuyorsun.
Benim okumam annemi mutlu edeceği için okumuyorum ben.
Poyraz, senin psikiyatriye gitmen lazım. Böyle düşünmen hiç normal değil.
Hayatımızın neyi normal ki ben normal olayım?
Sen otur oyununa bak, benim bir işim var. Hemen annem aramam lazım.
Peki sizi gören oldu mu?
Tabii ki gördüler Haydar'cığım. Köyün içinden geliyoruz.
Peki kimseyle konuştunuz mu?
Hayır.
Hayırmış. Dudağı ısırmandan anladım Demet. Sen daha önce buraya gelmedin. Peki burayı nasıl buldun? Eline koymuş gibi.
Tamam abi, muhtardan biraz yardım almış olabiliriz.
Ne? Muhtara mı sordunuz?
Evet abi, ama senin adını söylemedik. Babamızın evini sordum.
Aptal kardeşim. Adam muhtar. Şimdi babamın nüfus hane beyannamesine ulaşıp orada arandığımı görebilir.
Ulaşınca ne olur Haydar? Saçmalama Haydar. Sıradan bir muhtar. Sanırsın polis, emniyet, yetkisi mi var onun?
Yaprak şehirli olduğun ne kadar belli. Köyde muhtar demek kaymakam, vali kadar yetki sahibi olmak demektir. Sen Yaprak'a bir şey demedin değil mi?
Hayır.
Peki buraya gelmek kimin fikriydi? Seninle sonra görüşeceğiz. Ben bakayım şunu kim aradı.
Ay onlar biraz içeride konuşurken ben de şurada biraz uzanayım. Yolda bayağı yordu beni.
Buyur kızım.
Anne, bu Poyraz hiç iyi değil.
Ne oldu Öykücüğüm ya? Evden ayrılalı daha altı saat oldu. Hasta mı oldu Poyraz?
Yok hayır, okula gitmeyeceğini söylüyor.
Kızım, siz benim sınavım mısınız? Ne istiyorsunuz benden?
Bu nasıl konuşma tarzı anne ya? Senin karşında kızın var. Evlatların hiç mi önemli değil senin için?
Kızım, var da ama sen yersiz zamanda arıyorsun. Kapat, ben seni sonra arayacağım.
Bence sen hiç zahmet etme anne.
Öykü, Öykü. Bak ya.
Ne oldu Yaprak? Telefon çekmiyor mu?
Sanırım öyle. Geldiğin çok iyi oldu. Şöyle yanıma gelir misin? Seninle konuşacağım şeyler var.
Oturayım canım. Söyle. Dinliyorum seni.
Haydar, ben de yanına yerleşeyim. Burada kalayım istiyorum.
Yaprak, senin İzmir'de kurulu bir düzenin, çoluğun çocuğun var. Ben bunu senden isteyemem.
Ben istiyorum ama. Seni çok seviyorum.
Yaprak, iyi hoş diyorsun da seni böyle bir hayatın, daha doğrusu böyle bir kaosun ortasına çekemem. Benim yarına çıkacağımın bile garantisi yok.
Burada böyle eli kolu bağlı bekleyecek misin?
Yaprak, benim dört tane cinayetim var.
Nefsi müdafaa desen her biri için yedi yıl yesem yirmi sekiz yıl yapar. Ben şimdi içeri girsem çıkmam yetmişi geçer. O saatten sonra da kimseye bir faydam olmaz.
Olsun, beklerim. yetmiş de olsan, seksen de olsan, doksan da olsan ben seni yine beklerim.
Bekleyemezsin. O dört duvar, rütbet, nem beni veremeder. Ben içeriden çıkamam ki.
Ne olursa olsun Haydar, seni bırakmayacağım. Beni zorla gönderemezsin ya.
Yaprak, çok inatçısın.
Bu inatçılık inatçılık Haydar. Ben seni çok seviyorum.
Öyleyse şöyle yapacağız. Siz uçakla İzmir'e döneceksiniz.
Sensiz hiçbir yere gitmem ben.
Gideceksin. Ben de arkandan kaçak yollarla geleceğim.
Niye kaçak geliyorsun?
Hakkımda yakalama kararı var. Kimliğimi aldıkları anda enseme çöker. Beni kodese tıkarlar.
Peki nasıl kaçak geleceksin? Var mı bir tanıdığın?
Tırla. Hem de patates dolu tırla. Bizim buranın patatesi meşhurdur. İzmir'e gönderilen patates de ben de tıra gizlenip geleceğim.
Seni çok seviyorum, çok.
Baba, senin burada ne işin var?
Demet, sen babanın evine niyaz etmeye mi geldin?
Hayır baba, abimi görmeye geldim.
Bu oğlan bahçeyi talan etmiş.
Ne yapmış baba?
Görmüyor musun evleri?
Baba, abim butik otel yapıyormuş.
Kime yapıyor?
Kendinedir baba, onun da para ihtiyacı var.
Zamanı yok ki kızım.
Ne diyorsun baba, ne zamanı?
Bu Haydar'ın yolu yol değil, düşmanı çok.
Ne yapabilirim baba, kurtarabilir miyim onu?
Kurtaramazsın. Onu özledim, yanıma gelsin.
Peki baba, beni özledin mi?
Senin vaktin var henüz kızım.
Baba, baba. Baba. Kaç yıldır rüyama girmiyordum baba, rüyama girdim. <laughs> Yaprak, geldik bari kalsaydık.
Abim buralar tekin değil dedi. Hem çocuklar da beni huzursuz etti.
Ne oldu ki?
Poyraz okulu bırakacakmış.
Genç çocuk, bu yaşadıkları da huzursuz ediyor onu.
Daha ne yapayım ki abla? Çocuklar, Haydar beni çok huzursuz ediyorlar. Arada kalmaktan gerçekten çok sıkıldım.
Yaprak, ben abime söylemedim ama bir rüya gördüm.
Ne rüyasıymış o?
Babamı gördüm.
Babanı mı?
Evet, yıllardır onu rüyamda görmüyordum.
Ee, ne oldu rüyada?
Abimin zamanının daraldığını söylüyor.
Allah hayra çıkarsın. Öldüyse ömrü uzayacağını ifade ediyor.
Yok, zamanının daraldığını söylüyor.
Zamanın daraldığı köyden ayrılacak değil mi sana ayağın oldu acaba?
Bilmiyorum.
Sen kabus görmüşsün. Suyu anlattın değil mi abla?
Anlattım.
İyi o zaman. Allah'ım inşallah onu korur.
İnşallah Allah'ım onu sana bağışlasın.
Amin amin inşallah. Hadi gidelim ablacığım. Uçağımız kalkar şimdi. Şimdiden Haydar'ı çok özledim abla.
Az kaldı, kavuşacaksın.
Haydar!
Beni hatırladın mı?
Sen de kimsin?
Yo, unutmuş olamazsın. Biraz hafızanı zorla istersen.
Ya arkadaş senin derdin ne? Bırak yoldan gelmişim. Gideyim çoluğumu çocuğumu göreyim. Aileme kavuşayım.
Hangi aileymiş lan o? Sen milletin ailesine çok sonra gidip orada üvey babalık yap.
Ne diyorsun lan sen? Aileme nasıl dil uzatırsın? Attan aldı kendini adam mı sandın? Çık lan dışarı.
Konuşma lan şöyle, bahçeye doğru yürü.
Birader o silahı da indir Allah'ını seversen. Ben seni tanımam etmem ya.
Çok iyi tanıyorsun beni. Ben Bedran.
Bedran mı? Tamam.
Bak, benim adım Bedran. on iki yaşındayken işlemediğim bir cinayet yüzünden içeri girdim. Ben Çakır'ın oğlu Bedran. Hatırladın mı şimdi?
Kardeşim benim senin babanla bir işim yok ki.
Bütün yollar sana çıktı Haydar. Sabırla bekledim bu anı. Yağmur, çamur, her şeyi gördüm. Sırf bu gözlerindeki korkuyu görebilmek için yaşadım lan ben.
Ya bırak beni gideyim. Kaç yıl geçmiş aradan. Neyin intikamı bu ya?
Küçükken kardeşlerimle anneme eziyet eden, annemi sonra katleden o şerefsiz babamı ben öldürecektim. Ama sen ne yaptın? He? Elimden en büyük şeyi aldın. İntikam duygumu aldın lan.
Başımı acıtıyorsun ya. Bırak gideyim, benim bir suçum yok diyorum sana ya.
Gideceksin, merak etme. Çok uzun bir yolculuğa çıkaracağım seni.
Tamam nereye gideceksen gideyim de şu kolumu bırak Allah'ını seversen, kolum kırılacak ya.
Dur bak, silahı bırakıyorum yere.
Hele uzaklaş biraz bakayım silah yanından. Uzaklaş. Sabahtan beri icraat yapacağına boş boş konuşuyorsun lan. Ulan kalıbına da bakan adam sanırım seni. Keşke sen beni vursaydın ben.